Merhaba değerli dostlar. Doğru Bilginin adresi Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün Hatay Yayladağ Şenköy mezrasındayız. Burada susuz bir şekilde yetiştirilen ürünlerin tanıtımı yapacağım sizlere. Daha önceki e, yapmış olduğumuz paylaşımlarda susuz yetişen sebzeler hakkında birçok soru geldi. Domates susuz yetişir mi diye sordular. Bunun nasıl yetiştiğini bahsedeceğiz. Şu görmüş olduğunuz bostanda bütün sebzeler susuz yetişiyor. Bunun sırrını, nasıl olduğunu, bu bitkilerin suyu nereden aldığını hepsini anlatacağız. Şimdi burada neler var onlardan bir küçük bahsedeyim. Daha sonrasında sizi bostanı gezdireceğim. Burada susuz yetişen domates, biber, fasulye, börülce, kavun, karpuz. Evet, belki inanmayacaksınız ama bunların hepsi susuz yetişiyor. Bunların nasıl susuz bir şekilde yetiştirildiğini şimdi sizlere anlatacağız. Burada görmüş olduğunuz fideler ilk zamanda sadece çıkış aşamasında, fasulyelere çıkış aşamasında çimlendiriliyor. O zaman su veriliyor, ardından su verilmiyor. Fideler de aynı şekilde biber, domates, buraya ekilen domatesler fideleri hazırlanıyor. Daha sonra burada ekim zamanında tankerler vasıtasıyla su olmadığı için can suyunu veriyorlar. Ardından başka su vermiyorlar. Hasata kadar olan süreçte burada yetişen bütün sebzeler susuz bir şekilde yetişiyor. İşte bunun sırrı ne? Şimdi size bunu anlatacağız. Evet değerli dostlar. Şimdi burada susuz yetişen ürünlerin olduğu bostana geldik. Bugün burada size çeşitleri tanıtacağım. Şu anda saat beş on beş. Sabah namazını kıldık ve uyumadım. Sizler için bir çekim yapacağız. Burada susuz yetişen bu sebzelerin sırrını açıklayacağız. Neden bu şekilde su istemeden sadece burada can suyu veriyorlar. Bu verdikleri can suyu haricinde sulama işlemi yapılmıyor. Burada fasulye var. Susuz yetişiyor. Börülce var. Libi diyorlar. Burada susuz yetişiyor. Kabak var. Susuz yetişiyor. Burada bamya var. Susuz yetişiyor. Ve buranın meşhur domatesleri. Bunların hepsi can suyu haricinde hiçbir su verilmiyor.
Gördüğünüz gibi gayet yerinde. Çiçekler gelmeye başlamış. Çiçek tomurcuklarını görüyorsunuz. Ürünler neden susuz yetişiyor? Bunu gösteriyorum. Sabah yağan sabahları şu görmüş olduğunuz dumanlar erken saatlerde yaprakların altından açılmış olan gözenekleri nüfuz ediyor ve bitkinin su ihtiyacını karşılıyor. Buna burada garbi diyorlar. Şu görmüş olduğunuz bulut akını buradaki yetişen sebzelerin sabah erken saatlerinde alt yaprakların alt kısmında açılan gözeneklerinden nüfuz ederek bitkilerin su ihtiyacını karşılıyor. Bu yüzden burada can suyu haricinde su verilmeden de ürün yetiştirilebiliyor. Bakın, bu gördüğünüz sis bulutu sabahın erken saatlerinde burada görmüş olduğunuz bostanda yetişen sebzelere nüfuz ettiği için susuz bir şekilde burada ürün yetiştirebiliyorlar. Ayrıca havası, buranın havası, toprağı, toprağını görüyorsunuz, taşlı bir toprak. Toprağını göstereyim. Bu toprakta Hatay'ın Yayladağ Şenköy'de, Şenköy'ün mezrasında bütün ürünler, bakın orada bir tane karpuz var. Karpuz, bamye, libye, börülce diyorlar. Orada fasulye var, kabak var, domates var, biber, hepsi. İnanmayacaksınız ama bunların hepsi susuz yetişiyor. Can suyu haricinde su verilmiyor. Bu e, hava akımını göstermek için erken, erken kalktım sizin için. Bakın şu bulut burada gidiyor. Yine hareketli bir şekilde. Buranın rüzgarını bekliyorum iki gündür. kırk sekiz saattir rüzgar dinmedi. Sürekli bir rüzgar akımı var. Bu şekilde bir bulut akımı var. Bu bulutlar buradaki bitkilerin su ihtiyacını bir miktar gideriyor. Zaten domates fazla su istemez. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama e, fasulye, biber, hepsi, bamye, kabak, börülce, hepsi burada susuz yetişiyor. Şimdi bunun suyunun nasıl bu şekilde olduğunu size göstereceğim.
Biz daha önce burada bu ürünlerin yetiştiğini biliyorduk. Sabah çekimi için erken kalktım. Şimdi bu çiğ arabanın üzerinde size göstereceğim. Biz buna çiğ diyoruz. Kimisi buna. Bakın. Suyu görüyorsunuz. Gördünüz mü suyu? Bu şekilde yapraklara çarpan bu hava akımı bu bitkilerin su ihtiyacını burada karşılıyor. Bu aracın üzerinde bulunan sabah yağan çiğ, buradaki yetişen, buradaki yetişmiş olan ürünlerin su ihtiyacını karşılıyor. Bakın suyu görüyorsunuz. Susuz yetişen ürünlerin sırrı bu. Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yapmış olduğumuz paylaşımları beğen tuşuna basarak ve altına yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Susuz yetişen ürünlerin sırrı bu arkadaşlar. Aracın üzerinde göstermiş olduğum, biz sabah çiğ deriz buna. Buranın hava akımı, bu çiğ, e, burada garbi diyorlar. Su damlacıklarının sabah erken saatlerinde. Günaydın baba.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Sabah erken saatlerinde çiğ damlalarının. Buradaki bostanda olan bütün ürünler sadece ilk zamanda fidelerin can suyundan sonra başka su verilmiyor. Şu anda e, kükürt zamanı geldi. E, kükürtün uygulanmasının en verimli olduğu dönem bu dönem olduğunu söylüyorlar. Çiğ deriz biz buna. Burada garbi diyorlar. Havanın, e, nemli havanın yaprakların altında açılan sabah erken saatlerinde ve akşam saatlerinde bitki fotosentez yapmayı bırakıp artık e, kendisi oksijen e, tüketiyor. Bu zamanlarda yaprak gözeneklerinin altının açık olduğu zamanlarda bu nemli hava oradan girerek bitkinin su ihtiyacını karşılıyor. Bu sayede buradaki yetişen, bostanda yetişen bütün sebzeler susuz bir şekilde yetiştirilebiliyor. Birçok yerde soru geliyor, susuz yetişir mi diye. Burada örneği var. Örneğini sizler için paylaştık. Şu anda Hatay Şenköy mezrasındayız. Buradan sizlere sesleniyoruz. Örnek olması için sizlerle paylaşıyoruz. İlerleyen zamanlarda bu şekilde örnek bahçelerin gezisi ve tanıtımı sizler için devam edecek. Eğer Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz paylaşımları beğenip altına yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.